Bıraktı. Avrupalılar fabrikalar yaparken bizimkiler heykel yaptı. Avrupalılar uzaya doğru giderken, uzaya gidecek uzay mekiklerini yaparken bunlar geldiler türbanla uğraştılar, sakalla uğraştılar, şalvarla uğraştılar, elbiseyle uğraştılar, çarşafla uğraştılar. Bu milleti kendi öz değerlerinden uzaklaştıracak ne plan ve proje varsa, eğitim sistemi varsa hepsini buraya uygulamaya çalıştılar. Hal böyle olunca bu insanlar bu ikinci yüzyılda kendilerinin artık vaktinin dolduğunu, insanların bunlara ait artık her şeyi anladığını, bunların bu topluma bir şey kazandırmayan bir zihniyet olduğunu idrak etmiş olmalarından hareketle biliyorlar ki bu ikinci yüzyıl onlar için hiç de parlak bir yüzyıl olmayacak. Türkiye artık kefenini yırtmak üzere olan bir ülkedir. Türkiye gelişmekte olan bir ülkedir. Dünya çapında artık belli bir statüye gelmekte olan bir ülkedir. Türkiye'nin bu döneme girerken Türkiye'nin vizyon sahibi liderlere ihtiyacı vardır. Hala böyle eski kafayla hareket eden, hala eski zihniyetle Türkiye'nin yönetilmesini isteyen bu zihniyet elbette ki onlar da bu şekilde o kafa yapısıyla bu yönetimi devralmak istiyorlar. Bu yönetimi elde etmek istiyorlar ve bu yönetimi elde edebilmek için geçmişte yaptıkları gibi her türlü ayak oyunları, her türlü kara propagandayı, her türlü yalanı, tezviratı yapmaktan çekinmemişler, çekinmezler ve biliyoruz ki bu onların tinetinde, yapısında bu var. Bu insanlar elbette ki bu kitle veya bu zihniyet şu anda kamuoyunu yönlendirmeye çalışıyor. Bizi biz olmadığımız bir şekilde insanlara anlatmaya